Selamlar arkadaşlar. Beta İnançları serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır bu seriye yeni bir podcast daha eklememiştim. Şimdi bu bölümde belki de en popüler ve artık gerek ülkemizde gerek uluslararası mecrada bir slogana dönüşmüş olan beta erkekler ve onları suistimal eden sevgililer ve karıları tarafından bir slogan gibi kullanılan bir beta inancından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu beta inancının adı da Happy Wife, Happy Life, yani mutlu kadın, mutlu hayat. Bu sloganı eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Bu slogan özellikle Batı kültüründe ve Türkiye'de de maalesef yaygınlaşmış bir ilişki mottosu. Ve bu ifade aslında sana şunu diyor. Eşini mutlu edersen sen de mutlu olursun. Eşini mutsuz edersen sen de mutsuz olursun. Bu mantığa dayanıyor. İlk başta bu ifade yüzeyde masum ve romantik görünse de bu mentalite sağlıklı bir ilişkinin dinamiği için oldukça zararlıdır. Ama maalesef günümüzde birçok erkek bekar dahi olsa, sevgilisi dahi olsa, hatta 20 yıllık evliliği dahi olsa bu slogana gerçekten inanıyorlar. Ve bunda maalesef bazı kadınlar da suçlu. Çünkü bazı kadınlar da gerçekten buna inanıyorlar. Mesela bir erkek herhangi bir kadından bir ilişki tavsiyesi istediğinde aldığı cevap ve o cevapların altındaki genel mantık bu şekilde oluyor. Onu mutlu et, ona kul köpek ol, onun yüzünü güldürebilmek için her şeyi yap. Zaten öyle yaparsan kadın toprak gibidir, sen ne ekersen onu biçersin. Ona sevgi verirsen sana o sevgiyi 10 kat bir şekilde geri verir. Birçok kadın da harbiden böyle olduğuna inanıyor. Neden? Çünkü bu inançta kadınları bireysel sorumluluktan azat eden bir dinamik var. Eğer bir kadının mutluluğu ve bir ilişkinin başarısı tamamen bir erkeğin çabasına bağlıysa, bir kadın sevgilisinden ve ilişkisinden mutlu olmadığında bu hemen hemen her zaman erkeğin suçudur ve kendisinin bu konuda hiçbir sorumluluğu yoktur. Hiçbir şekilde içine dönmez. Acaba ben yanlış şeyler mi yapıyorum ya da yapmam gereken şeyleri yapmıyor muyum diye sormaz. Suçu direkt erkeğe atar ve hayatına devam eder. Hatta bunun ileri seviyesinde erkek arkadaşını ya da kocasını aldattığı için adamı suçlayan kadınları bile görebiliriz. Evet aldattım ama o beni yok sayıyordu, benim ihtiyaçlarımı karşılamıyordu, benimle duygusal olarak ilgilenmiyordu. Yani aslında o suçlu. Eğer benim ihtiyaçlarımı karşılasaydı ben bu ihtiyaçları dışarıda aramak zorunda kalmazdım. Böyle düşünen kadınların da aslında zihninde bu inanç yaşıyor. Şimdi arkadaşlar size bu inancın neden yanlış olduğunu 7 madde içerisinde açıklayacağım. Happy Wife, Happy Life mentalitesi neden yanlıştır? Çünkü bir, ilişkiyi tek taraflı bir fedakarlık oyununa çevirir. Happy Wife, Happy Life mottosu erkeğin temel görevini kadını mutlu etmek olarak tanımlar. Bu yaklaşımda erkek Kadının mutluluğunu kendi mutluluğunun ön koşulu kabul eder. Yani kendi ihtiyaçları, duyguları, sınırları ve mutluluğu ikinci planda kalır. Kadın ne isterse yapılmalı, ne derse kabul edilmeli, neye üzülürse hemen telafi edilmelidir. Erkek kadının mutluluğunu sağlamak için kendi isteklerini, planlarını, hobilerini, arkadaşlarını, hatta bazen kendi ruh sağlığını bile feda etmeye hazır olmalıdır. Bu yüzeysel bir şekilde baktığımız zaman fedakar ve romantik bir tavır gibi görünse de, ki betalara bu bu şekilde görünür. Ama aslında sağlıklı bir ilişki değil, tek taraflı bir fedakarlık oyunudur. Bu zihniyet erkeği sürekli bir mutluluk makinesi konumuna iter. Kadın üzgünse erkek suçlu, kadın stresli ise erkek çözüm üretmeli, kadın bir şey istiyorsa erkek hemen yerine getirmeli. Erkek hayır deme hakkını kullanamaz çünkü hayır dediği anda sen beni mutlu etmiyorsun olur. Bu da erkeğin kendi duygularını bastırmasına, öfkesini yutmasına ve zamanla iç dünyasında biriken kırgınlık ve nefrete yol açar. Gerçek hayatta bu durum erkeğin duygusal tükenmişlik yaşamasına neden olur. O yıllarca onun mutluluğu benim mutluluğumdur diye yaşayan erkekler bir süre sonra kendilerini boş, değersiz ve kullanılmış hisseder. Ben kendim için ne yaptım ki sorusunu sorar hale gelirler. Bu bastırılmış duygular pasif agresif davranışlara, ani patlamalara, depresyona veya ilişkiyi birden terk etmeye kadar varabilir. Üstelik bu tek taraflı fedakarlık kadını da uzun vadede mutsuz eder. Çünkü gerçek bir yetişkin kendi mutluluğunu başkasına yüklemek istemez. Kadın erkeğin sürekli fedakarlık yaptığını gördükçe ama kendisi hiçbir fedakarlık yapmak zorunda olmadığında bu o kadının o erkeğe saygı duymasını engeller. Çünkü erkek kadına o ilişki için çabalaması gereken eforu onun elinden alıp onun yerine kendisi çabalayarak aslında kendi kendisini değersizleştirir. Çünkü siz hayatta eğer bir şeyi elde edebilmek ve sürdürebilmek için hiçbir çaba ve fedakarlık sergilemeniz gerekmiyorsa o şeyin sizin için bir değeri olmaz. Dolayısıyla bu yüzden kadın zamanla size olan saygısını ve arzusunu kaybetmeye başlar. Çünkü bilir ki kadın ne yaparsa yapsın siz nasıl olsa o ilişkiyi sürdürebilmek için gerekirse gururunuzu ayaklarınızın altına alırsınız. Her türlü saygısızlığa maruz kalırsınız. Her türlü gavatlığı yaparsınız. Dolayısıyla kadının karşısında kendisine zerre saygısı olmayan, rezil, omurgasız, sümük bir herif var olur. Ve bu da dengesiz bir güç dinamiği yaratır. Kadın ilişkinin erkeğine dönüşür, siz ilişkinin kadını olursunuz ve zamanla biter. Özetle Happy Wife Happy Life mottosu ilişkiyi bir fedakarlık yarışına çevirir. Erkek ne kadar çok fedakarlık yaparsa o kadar iyi koca olur ama bu sonsuza kadar sürdürülemez. Bir noktada erkeğin kendi ihtiyaçları, duyguları ve benlik saygısı tamamen yok olur. Bu da hem erkeği hem de ilişkiyi yok eder. İkincisi, karşılıklı saygı ve denklik ilkesini yok eder. Bir kadın mümkünse kendisinden üstün ya da en azından kendisiyle denk olan bir adamla olmak ister. Ve bir ilişkide partnerine denk olan bir bireyin mutluluğu, ihtiyaçları, sınırları ve hayalleri o kişi için en az kendi mutluluğu, ihtiyaçları, sınırları ve hayalleri kadar önemlidir.
Fakat bir tarafın diğerine sürekli boyun eğmesi ve fedakarlık etmesi ilişkideki denkliği bozar. Çünkü böyle bir durumda bir tarafın mutluluğu, ihtiyaçları, sınırları ve hayalleri diğerinden daha önemli bir hale gelir. Bu durumda bir kişi kendi hayatını yaşamayı bırakır ve partnerinin hayatını yaşamaya başlar. Onun hayatında bir yan karakter olur. Kendi hayatının baş kahramanı değil. Elbette hayatta rollerimiz var ama hayatımızın kendimize ait bir bölümü de olmak ve kalmak zorunda. Fakat bu Happy Wife, Happy Life mottosu bunu tamamen ortadan kaldırıyor. Erkeğin mutluluğunu kadının mutluluğuna bağımlı kılıyor ve erkeğin kendi isteklerini, ihtiyaçlarını veya sınırlarını ifade etmesini adeta bir suç haline getiriyor. Erkek kadının her isteğini yerine getirmek, her ruh halini düzeltmek, her talebini karşılamak zorunda hissediyor. Çünkü hayır dediği anda sen beni mutlu etmiyorsun, beni önemsemiyorsun, beni sevmiyorsun gibi suçlamalarla karşılaşıyor. Bu da erkeğin kendi duygularını, düşüncelerini ve ihtiyaçlarını sürekli bastırmasına yol açıyor. Ve erkek bunu yaptıkça daha iyi bir sevgili, daha iyi bir erkek arkadaşı ve bir koca olduğuna inanıyor. Ama aksine daha da kötü oluyor. Kendi ilişkisini kendi elleriyle sabote ediyor ve bunu daha iyi yaptığını zannederek. Bu şekilde ne olur? Zamanla erkek hayır deme hakkını tamamen kaybeder. Kendi arkadaşlarıyla vakit geçirmek, kendi hobilerine zaman ayırmak, kendi işine odaklanmak, hatta yorgun olduğu bir gün dinlenmek istemek bile bencillik olarak algılanıyor. Mesela işten eve geldiğinde yorgun olduğu için oturup bir televizyon izlediğinde ya da bilgisayar oyunları oynadığında ya da basitçe hobileriyle ilgilendiğinde, boş zaman geçirdiğinde karısının gelip kalk herif çalış bir şeyler yap, boş boş oturma diye şikayet etmesinden dolayı birazcık kafa dinlemek ve rahatlamak bile kendisine reva görülen bir sürü erkek var bu ülkede. Mesela bizim ülkemizde kahvehane kültürü neden bu kadar yaygın zannediyorsunuz? Ve o kahvehanelerde neden özellikle orta yaşlı amcalar var zannediyorsunuz? Çünkü çoğunluğu evden kovuluyorlar. Özellikle emekli dayılarda olan bir şey bu. Mesela adam yıllar boyunca canını dişine takmış, çalışmış sabah akşam her gün sabahın köründe işe gitmiş, akşam eve gelmiş, karısına yıllar boyunca güzel bir hayat sağlamış, çocuklarını büyütmüş, okutmuş ve en sonunda emekli olmuş, hayatının son yıllarını rahat bir şekilde dinlenerek, emekli hayatı yaşayarak geçirmek istiyor ama hayır. Çünkü hanımefendi bunun uygun olmadığına karar veriyor. Kendi kocasının evdeki varlığı hanımefendiyi rahatsız ediyor ve bu zamana kadar Happy Wife, Happy Life mottosuyla hayatını yaşamış bu abimiz karısı mutsuz olmasın ve huzurumuz bozulmasın diye kendi parasıyla yıllarca çalışarak aldığı evden çıkmak ve kahvehaneye takılmak zorunda kalıyor. Bu maalesef mesela bizim ülkemizdeki büyük bir trajedidir. Bu adamlar bu mottoyu uygulaya uygulaya öyle bir seviyeye geliyorlar ki karılarının kendilerine bir miktar birazcık dahi sabırları kalmamış. Ve bu durum maalesef ilişkideki güç dengelerini tamamen bozuyor. Kadın farkında olmadan karar verici konumuna yükseliyor. Erkek ise uygulayıcı konumuna düşüyor. Kadın ne isterse o oluyor, erkek ne isterse önemsiz kabul ediliyor. Böyle bir durumda da kendisini bu kadar ayak paspası haline çevirmiş bir adama hiçbir kadının, bırakın kadınları kendisinin bile saygı duyması zaten imkansız.
Üçüncüsü, Happy Wife, Happy Life inancı kadınları şımarık çocuk pozisyonuna itiyor. Bu mentalite kadının mutlu edilmesi gereken bir varlık olarak konumlandırıyor. Bu anlayışta kadın ne isterse yapılmalı, ne derse kabul edilmeli, neye üzülürse hemen telafi edilmeli, neyi beğenmezse derhal düzeltilmelidir. Kadın kendi duygusal dalgalanmalarından, kaprislerinden, beklentilerinden sorumlu tutulmaz. Bu sorumluluk tamamen erkeğe yüklenir. Erkek kadının mutluluğunu sağlamakla görevli bir bakıcı ya da eğitmen gibi, hatta onun babası gibi görülür. Kadın ise duygusal olarak doyurulması, şımartılması ve sürekli onaylanması gereken bir çocuk konumuna indirgenir. Bu yaklaşım kadını yetişkin bir birey olarak görmez. Gerçek hayatta yetişkin bir kadın, kendi duygularını yönetebilen, kendi mutluluğundan kısmen sorumlu olan, kendi sınırlarını bilen ve gerektiğinde fedakarlık yapabilen bir bireydir. Ancak Happy Wife, Happy Life mottosu kadına bu yetişkin sorumluluğunu almasını engeller. Kadın ben mutsuzsam bu senin suçun mantığıyla hareket etmeye başlar. Kendi stresini, öfkesini, kıskançlığını veya kaprislerini erkeğin düzeltmesi gerektiğini düşünür. Mesela bu ülkede kaç tane kadın naz yapmasının, trip atmasının o kadın olduğu için normal olduğunu ve erkek de erkek olduğu için bunları çekmek zorunda olduğunu ve eğer bunu yapmıyorsa o adamın prenses erkek olduğunu düşünüyor. Bu soruyu kendinize sorun. Bunun cevabı neredeyse hepsi. Neredeyse tüm kadınlar bunun doğru olduğuna inanıyor. Bu da maalesef kadını giderek daha talepkar, daha bağımlı ve daha sorumsuz hale getiriyor. Örneğin kadın bir gün kötü bir ruh hali içerisindedir ve erkek kadını mutsuz, somurtkan gördüğü zaman hemen ne yaptım ki diye kendini suçlu hissetmeye başlar. O kadını mutsuz eden milyarlarca sebep olabilir ama erkek suçu hemen kendinde aramaya başlar. Ve kadını mutlu etmek için adeta bir şaklaban gibi taklalar atmaya ve elinden geleni yapmaya başlar. Kadın bir isteğini dile getirdiğinde erkek hayır deme hakkını kullanamaz. Çünkü hayır demek kadını mutsuz etmek anlamına gelir. Kadın bir tartışmada haksız olduğunu bildiği halde erkek özür dilemek ve telafi etmek zorunda kalır. Çünkü asıl önemli olan kadının mutlu olmasıdır. Bu dinamik kadını zamanla şımarık bir konuma iter. Bu o kadar büyük bir güç vermek demektir ki karşınızdaki insana, kimi bu kadar şımartırsanız kim olursa olsun o sizi bir süreden sonra suistimal etmeye başlar. Yani bizim bugün kadınlara yaptığımız bu davranışların aynısını kadınlar bize sergilese biz de onlar gibi şımarık ve götü kalkık insanlara dönüşürüz ve onları daha da suistimal etmeye başlarız. Bugün toplumumuzda ve kültürümüzde kocasının mutluluğuna kafayı takmış bir kadın gördüğümüz zaman hemen feminist duyarlılığımız artıyor. Birçok insan bundan tetikleniyor fakat senaryo tam tersine döndüğünde hiçbir sorun yok. Zaten olması gereken şey bu. Ve bu da ister istemez kadını şımarık bir konuma itiyor. Çünkü kadın her isteğinin karşılanacağını, her ruh halinin düzeltileceğini, her kaprisinin tolere edileceğini öğreniyor. Bu da onun duygusal olgunluğunu baltalıyor ve hiç duygusal olarak olgun olmasını gerektirmeyecek bir konuma koyuyor onu. Ve eğer sizin hayatınızda, özellikle ilişkinizde hiç duygusal anlamda olgunluk taşımanız gerekmiyorsa, Böyle olgun olmak için bir sebebiniz olmaz. Olgun olmamayı tercih edersiniz. Çünkü olgun olmanız gerekmiyor. Olgun olmadığınız takdirde çünkü karşı taraftaki o insanı kaybetmiyorsunuz. Ama gerçek bir yetişkin partnerinin her zaman onu mutlu etmek zorunda olmadığını bilir. Bazen kendi içinde çözmesi gereken duygular vardır. Bazen de hayır cevabını kabul etmesi gerekir. Ancak bu motto kadına tam tersini öğretir. Ben mutsuzsam sen başarısız bir partnersin. Üstelik bu durum kadının erkeğe karşı saygısını da zamanla erozyona uğratır. Kadın erkeğin sürekli boyun eğdiğini, her isteğini yerine getirdiğini gördükçe erkeği zayıf veya kendi ayakları üzerinde duramayan biri olarak görmeye başlar. Kadın bilinçaltında bu adam bana her istediğimi veriyor çünkü başka çaresi yok diye düşünür. Bu da ilişkinin romantik çekimini ve cinsel dinamiklerini öldürür. Kadın erkeği eşit bir partner ya da üstün bir adam, yüksek değerli bir erkek olarak değil, hizmet eden biri olarak algılamaya başlar. En kötüsü bu şımarıklık döngüsü kadını da uzun vadede mutsuz eder. Çünkü gerçek mutluluk başkasına bağımlı olmadan kendi içinde bir denge kurabilmekle mümkündür. Kadın kendi duygularını yönetmeyi öğrenmezse sürekli mutsuzluk ve tatminsizlik hisseder. Erkek ne kadar fedakarlık yaparsa yapsın kadın bir noktada yeterince mutlu değilim demeye başlar. Çünkü mutluluk dışarıdan gelen bir şey değil, içsel bir haldir. 4. Happy Wife Happy Life mentalitesi gerçek mutluluğu engeller. Bir kadını mutsuz etmenin en kolay yolu o kadının istediği her şeyi yapmaktır. Bakın, istediği hiçbir şeyi yapmayın demiyoruz. İstediği her şeyi yapmayın diyoruz. Ve burada çok önemli bir detay var. Gerçek mutluluğun olabilmesi için mutsuzluğun da olması gerekir. Acının da olması gerekir. Hüzünün de olması gerekir. Kederin de olması gerekir. Eğer bunlar bir insanın hayatından tamamen kaldırılırsa ya da görmezden gelinirse, yok sayılırsa o kişi mutlu olamaz. Bir insan sürekli mutluluğun ve hazların peşinden koşuyorsa, kendisini mutlu edecek şeylere tıpkı bir uyuşturucu bağımlısı gibi sarılmaya çalışıyorsa, bunu her yapışında o şeyler o kişiyi daha az mutlu etmeye başlar. Örneğin ben bir gün işten eve geldiğimde karıma bir buket çiçek aldım diyelim. Karım bu çiçeği gördü, çok mutlu oldu, hemen çıkardı, bir vazoya koydu, fotoğraf paylaştı sosyal medyada. İşte bakın kocam bana bunu bunu yaptı, harika bir kocam var, mutlu oldu, güzel, dopamin harika, koy cebine. Fakat benim çiçek almamın karımı bu kadar mutlu etmesinin önemli bir sebebi benim bunu her zaman yapmıyor oluşum. Eğer ben her gün, her eve gelişimde istisnasız her zaman çiçek getiriyor olsaydım bir süre sonra ona çiçek getirmem normal bir olaya dönüşürdü ve onu eskisi kadar mutlu etmezdi. Hatta bu sefer çiçek getirmediğim gün neden çiçek getirmediğim için azarlanmaya ve trip yemeye başlardım. İşte happy wife happy life mentalitesine sıkışıp kalmış adamlar da kadınlarının dopamin sistemlerini bu şekilde sikip atıyorlar. Neden? Çünkü beta erkekler için romantik jestler, hediyeler hizmetler ve kadın için yapılan her şey o kadının sevgisini, saygısını ve arzusunu satın almaya çalışmasının bir yöntemi aslında. O adam o kadını pahalı bir restorana yemeğe çıkardığında, arabasıyla kapısından alıp şekil yaptığında, pahalı tatillere götürdüğünde, giysin diye güzel elbiseler aldığında, hatta kirasını ve faturalarını dahi ödemeye başladığında, evet bunu yapanlar var. Adam şunu diyor aslında, ben sana bunu bunu yapıyorum, bunun karşılığında da sen beni sev. Adı üstünde alfa siker, beta öder. Beta, alfa olamayışının eksikliğini zaman, enerji, para ve kaynakla ödemeye çalışıyor. Ve her ödeyişinde kendisine biraz zaman kazanıyor ama bir sonraki ödeme zamanı geldiğinde ödeyeceği meblağın büyüklüğü artıyor. Örneğin yurt içinde güzel bir tatil beldesinde tatile çıkartıyorsun ama işte filancanın kocası yurt dışına karısını tatile götürmüş. Tamam yurt dışına gidelim diyorsun. Bu sefer geri geldiğinizde aradan kısa bir zaman geçtikten sonra kadın yeniden bir yerlere gitmek istiyor. Sonra ne oluyor? Kendisi çalışmasına ve bulunduğu işi terk edemeyecek olmasına rağmen sırf karısı sıkıldı diye kendisini terk edeceğinden korktuğu için onu tek başına arkadaşlarla, tanımadığı adamlarla Fas'a tatile gönderen Ali gibi oluyorsunuz. 5. Happy Wife Happy Life mottosu erkeğin kendisine olan saygısını ve değerini yok eder. Bu motto erkeğin kendi mutluluğunu, ihtiyaçlarını ve sınırlarını sürekli ikinci plana atmasını normalleştirir. Erkek kadını mutlu etmek için kendi isteklerini bastırır, hayır deme hakkından vazgeçer, kendi duygularını yutar ve her zaman fedakar koca rolüne bürünür. Zamanla bu davranış kalıbı erkeğin benlik saygısını ve kendine verdiği değeri derinden yaralar. Kendine saygı duymak, insanın kendi ihtiyaçlarını önemli görmesi, kendi sınırlarını koruması ve ben de değerliyim diyebilmesiyle oluşur. Ancak bu motto erkeğe tam tersini öğretir. Senin mutluluğun önemli değil. Asıl önemli olan onun mutluluğu. Erkek yıllarca benim ne hissettiğim, ne istediğim, neye ihtiyacım olduğu önemsiz mesajını duyarak büyür ve bunu içselleştirir. Örneğin bunun mesela gerçek hayatta nasıl bir şekilde sonuçlandığını size hemen tipik bir örnekle anlatayım. Diyelim ki kız arkadaşın senin aşırı açık bulduğun bir kıyafet giymeye başladı. Bu seni açıkça mutsuz ediyor. Bu senin kendi sınırlarının çiğnenmesine sebep oluyor. Ama bu seni rahatsız etmeye başladığı an Happy Wife Happy Life mentalitesi sana diyor ki senin mutluluğun önemli değil. Asıl önemli olan onun mutluluğu. Yani kızın aşırı açık giyiniyor olması seni mutsuz edebilir ama onu mutlu ediyor. İşte o yüzden sen o mutlu olduğu için seni mutsuz eden şeyi bastırmalısın. Bu da şu sonuçları doğuruyor. Benlik değerinde erozyon oluşuyor. Erkek kendini değersiz ve yetersiz hissetmeye başlıyor. Ne kadar çok fedakarlık yaparsam o kadar değerli olurum düşüncesi onu bir türlü tatmin olmayan bir döngüye sokuyor. Kendisine olan güvenini kaybediyor. Sürekli boyun eğen, kendi ihtiyaçlarını ifade edemeyen erkek hem ilişkide hem de hayatta cesaretini ve liderlik yeteneğini kaybediyor ve içsel çatışma yaşıyor. Erkek bir yandan iyi koca rolünü oynamaya çalışıyor, diğer yandan da içten içe öfkeleniyor ve kendini suçluyor. Örneğin kız arkadaşınızın yakın bir erkek arkadaşı var. Çocuk sinsice kızın yörüngesinde dönüyor ve sizin gitmesini bekliyor.
Siz bunu biliyorsunuz. Çocuk bunu biliyor. Kadın bunu biliyor. Yani herkes olayın farkında. Ama herkes hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Bunu gördüğün zaman kıskanıyorsun, sinirleniyorsun ve gayet normal bu şekilde hissetmen. Ama bu hisler senin iyi koca ve iyi erkek arkadaşı rollerinle, iyi çocuk rollerinle çatışıyor. Bu durumda bu motto sana otomatikman kadının mutluluğu için kendi mutsuzluğuna göğüs germeni ve buna boyun eğmeni söylüyor. Ve sen de içten içe öfkelenmeye devam ediyorsun. Hatta kadının sana söylediği yalanlara inandırıyorsun kendini. Çocuğu kıskanıyorsun ve kıskandığın için kız arkadaşın sana sen mağara adamı mısın, benim kardeşim o, biz beraber büyüdük, bu kadar yobaz olamazsın. Böyle şeyleri söyleyip söyleyip duruyor ve siz gerçekten kadının bu söylediklerinin doğru olabileceğine inanmaya başlıyorsunuz. Ve bu da kendinizi suçlamanıza sebep oluyor. Bu yaşadığınız içsel çatışma depresyona girmenize, kaygıya ve duygusal tükenmişliğe kadar gidiyor. Ve bu da sizi duygusal olarak yok ediyor. 6. Happy Wife Happy Life mottosu gerçek hayatta çalışmaz. Bu mottoyu benimseyen ilişkilerin büyük çoğunluğu uzun vadede başarısız olur. Mesela boşanma istatistikleri ve ilişki terapistlerinin gözlemleri ve gerçek hayattaki binlerce vaka bunu açıkça gösteriyor. Bu mentaliteyi benimseyen erkekler genellikle 10-15 yıl sonra şu cümlelerle terapistlere ve boşanma avukatlarına gidiyorlar. Ben kendimi hiç düşünmedim, hep onu mutlu etmeye çalıştım, her istediğini yaptım, her ruh halini düzelttim, her tartışmada özür diledim ama o beni hiç takdir etmedi, asla yetmediğimi söyledi ve başka birini buldu. Bunun çalışmamasının sebebi şu. Bir kere biriken duygusal yük patlar. Erkek yıllarca öfkesini, kırgınlığını ve değersizlik hissini bastırır. Bir noktada bu yük dayanılmaz bir hale gelir ve ilişki bir anda yıkılır. Zaten bu ilişkiler genellikle bir anda yıkılmaya meyillidir. Erkek ne yaparsa yapsın, ne kadar fedakarlık yaparsa yapsın, kadın bir süre sonra bunu normal olarak kabul eder ve daha fazlasını bekler. Erkek ise takdir görmediği için tükenir. Gerçek bir yetişkin mutluluğunu sürekli bir başkasına bağlamak istemez. Kadın erkeğin pasifliğini ve boyun eğişini zamanla çekici bulmamaya başlar ve bu da ilişkiyi romantik ve cinsel olarak öldürür. Kadın karar verici, erkek uygulayıcı konumuna düşer. Bu dengesizlik her iki tarafı da mutsuz eder. Ve son olarak Happy Wife Happy Life mottosu mutluluk algısını çarpıtır. Bu motto mutluluğu yanlış ve gerçek dışı bir şekilde tanımlar. Mutluluk her an hissedilmesi gereken, sürekli korunması gereken bir duygu değildir. Mutluluk diğer tüm duygular gibi öfke, üzüntü, kaygı, sevinç, huzur, tüm bunlar gibi gelip geçici bir haldir. İnsanlar zaman zaman mutlu olur, zaman zaman mutsuz olur. Bu tamamen normaldir. Sağlıklı bir insan ve sağlıklı bir ilişki bu duygusal dalgalanmaları kabul eder ve onları yönetir. Ancak günümüz gynosentrik kadın merkezli kültürü kadının mutluluğunu mutlak bir zorunluluk haline getirir. Kadın her an mutlu olmalı, her an keyifli, neşeli ve tatmin olmuş görünmelidir. Eğer kadın bir an için mutsuz, stresli, yorgun veya sinirliyse bu durum sorun olarak görülür ve hemen düzeltilmesi gereken bir acil durum haline gelir. Bu imkansız standart erkeğin omuzlarına devasa bir sorumluluk yükler. Kadın mutsuzsa sen başarısız bir partnersin, başarısız bir erkek adamsın. Erkek adam bile değilsin.
Gerçekte hiçbir insan, ne kadın ne erkek, her an mutlu olamaz. Hayatın kendisi iniş çıkışlarla doludur. İş stresi, aile sorunları, hormonal dalgalanmalar, yorgunluk, kayıplar. Bu duygusal dalgalanmalar normaldir ve bir ilişkide de yaşanmalıdır. Sağlıklı bir ilişki partnerin mutsuz olduğu anları yargılamak yerine onları anlamak, destek olmak ve birlikte geçirmek üzerine kuruludur. Happy Wife Happy Life mantığı ise bu doğal süreci reddeder. Kadının mutluluğunu sürekli olması gereken bir şey gibi sunar ve bu süreklilik sağlanamazsa erkek suçlanır. Erkek kadının her ruh halinden, her kaprisinden, her geçici mutsuzluğundan sürekli sorumlu tutulur. Bu da erkeği imkansız bir göreve mahkum eder. Onu her zaman mutlu tutmalıyım. Bu görev doğası gereği başarısızlığa mahkumdur. Çünkü hiçbir insan başka bir insanı her an mutlu edemez. Bu çarpık mutluluk algısı hem erkeği hem kadını zehirler. Erkek kadının mutsuz olduğu her an kendisini yetersiz, başarısız ve suçlu hisseder. Kadın ise kendi doğal duygularını bastırmaya veya erkeğe yüklemeye başlar. Çünkü mutsuz olmanın kabul edilemez olduğunu öğrenmiştir. Sonuçta ilişki gerçek duyguların yaşandığı bir alan olmaktan çıkar ve sürekli mutluluk performansı sergilenen sahte bir sahneye dönüşür. Gerçek mutluluk bu performanstan değil, iki insanın birbirlerinin tüm duygularını, iyi günleri de kötü günleri de kabul etmesiyle doğar. Happy Wife Happy Life mottosu mutluluğu bir sürekli görev haline getirerek hem erkeğin hem de kadının doğal insanlığını yok sayar. Mutluluk her an hissedilmesi gereken bir şey değil, zaman zaman gelen, paylaşılan ve birlikte yaşanan bir duygudur. Bu gerçeği çarpıtan bu motto imkansız bir sorumluluğu erkeğin omuzlarına yükler ve hem erkeği hem ilişkiyi tükenmişliğe sürükler. Sonuç olarak bunları size neden anlattım? Mutluluğunun kölesi olduğunuz karınıza ya da kız arkadaşınıza bu videoyu atıp bak Zafer Karaaslan şu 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 ve şu sebeplerle bunun doğru olmadığını anlatıyor deyin diye değil. Zaten bu şekilde yıllarca bu mottoyu uygulayarak zehirlediğiniz kız arkadaşınızı mantıklı birkaç argümanla bunun yanlış olduğunu ikna etmeyi başarmanız imkansız. Fakat her şey erkeklerin önce yıllar boyunca öğrendikleri, kendilerine öğretilmiş olan yanlış beta inançlarını yıkmasından geçiyor. Bu seriyi yapmamın sebebi de zaten tam olarak bu. Beta inançları serisi erkeklerin, hatta o kadar beta olmayan erkeklerin bile yıllar boyunca zihinlerine yüklenmiş olan ve ilişkilerde beta olmalarını sağlayıp ilişkilerinin başarısızlıkla sonuçlanmasına sebep olan tüm bu inançları teker teker tespit edip yıkmak. Yani ikna etmeniz gereken birisi varsa bu hayatınızdaki kadın değil sizsiniz. Önce bunun doğru olmadığını kendiniz inanmanız, kendinizi buna ikna etmeniz gerekiyor. Bu şartlandırmaların fişinden kendinizi çekmeniz gerekiyor. Zaten ancak sonra bunun bir daha başınıza gelmemesi için gerekli önlemleri alabilirsiniz. Bu önlemlerin ne olduğuysa başka bir bölümün konusu olsun. Bunun artık sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi, paylaşmayı, beğenmeyi, destek olmayı, abone olmayı, notifikasyon butonlarını açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.